Sabancı kardeşlerin en küçüğü, Sabancı Holding'de Sasa'yı kuran, geliştiren, daha sonra Otomotiv Grup Başkanlığı'nı üstlenen ve Japonları Toyota'yı Sabancı Holding'de eşit ortaklıkla Türkiye'ye yatırım yapmaya ikna eden, Adapazarı'nda zamanında 350 milyon dolarlık yatırımla fabrikayı kurmaya ikna eden Özdemir Sabancı, 9 Ocak 1996 tarihinde Sabancı Center'da, çok iyi korunan Sabancı Center'da gerçekleştirilen bir silahlı saldırıda, terör saldırısında hayatını kaybetmişti. Onunla birlikte sekreter Nilgün Hasefe ve profesyonel yönetici Haluk Görgün de o saldırıda hayatlarını kaybetmişlerdi. O saldırıdan 6 yıl sonra Sabancı Holding Toyota'ya otomotiv üretimdeki paylarını sattı ve çıktı. Yine Özdemir Sabancı'nın kurduğu Sasa'yı da Erdemoğlu ailesine satacaktı. 9 Ocak 1996 sabah saatleri İstanbul 4. Levent Sabancı Center. Sabancı Center'a DHKP-C'li teröristler Mustafa Duyar ve İsmail Akkol sabah saatlerinde geliyor. Ve tabancaları, saldırıda kullanacakları tabancaları bacaklarına, ayaklarıyla bacaklarının tam o birleştiği noktaya saklamış durumdalar ve güvenlik kontrolünden buna rağmen geçiyorlar. İhmal olduğu açık. İçeriye giriyorlar ama yine de güvenlik kontrolünden geçmiş olmalarına rağmen 25. kata, yani Sabancı ailesinin görev yaptığı ofislerin bulunduğu kata çıkmaları mümkün değil. Çünkü o kata ancak çok az sayıda insan girebiliyor. Ama işte 6 ay önce bir başka DHKP-C'li terörist Fehriye Erdal Sabancı Center'da temizlik personeli olarak işe girmiş ve o katta, yani 25. katta çay kahve servisine başlamış durumda. İçeride Mustafa Duyar ve İsmail Akkol onunla, yani Fehriye Erdal'la buluşuyorlar. Daha önce 15. katta silahlarını bacaklarından çıkarıyorlar, bellerine sokuyorlar. Ardından 25. kata çıkıyorlar. 25. katta Fehriye Erdal onlara kapıyı açıyor. Sakıp Sabancı'nın, yani ailenin en büyüğü ve yönetim kurulu başkanının olduğunu düşündüğü odayı gösteriyor. Önce İsmail Akkol Nilgün Hasefe'yi vurup öldürüyor. Nilgün Hasefe sekreter, katın sekreteri. Susturucu takılmış silahlar kullanıyorlar, tabancalar kullanıyorlar. Ve bu arada Mustafa Duyar da Fehriye Erdal'ın gösterdiği Sakıp Sabancı'nın olduğunu düşündükleri odaya giriyor. Özdemir Sabancı ve profesyonel yönetici Haluk Görgün'le karşılaşıyor ama onlara aldırmadan önce Sakıp Sabancı'nın bulunduğunu düşündüğü, arkasında Sakıp Sabancı'nın bulunduğunu düşündüğü kapıya yöneliyor, açıyor ama içeride Sakıp Sabancı yok. Ve silahını çıkartıyor. Önce çantasını, elinde bir çanta var, çantasını yere koyuyor, silahını çıkartıyor ve Otomotiv Grup Başkanı Sabancı ailesinin ikinci kuşağın en küçüğü Özdemir Sabancı'yı ve profesyonel yönetici Haluk Görgün'ü öldürüyor.
Saldırıyı gerçekleştiren teröristler ve onlara yardımcı olan Fehriye Erdal, diğer terörist binadan hemen ardından, saldırının hemen ardından binadan kaçmayı başarıyor. Aslında İsmail Akkol ve Mustafa Duyar yanlış kapıya iniyorlar önce asansörde ve o yüzden ellerindeki kartlar turnikeleri açmıyor. Ama yine güvenlik görevlileri ihmali denebilecek bir şekilde turnikelerden çıkmayı başarıyorlar. Ve bu arada Fehriye Erdal da çalışma arkadaşının kartıyla yine binadan çıkıyor ve izlerini kaybettiriyorlar. Polis çok sayıda yere baskın yapıyor ama yakalayamıyor. Türkiye'den kaçıyorlar. Bir süre sonra, bir sene sonra Suriye'de, Şam'da, Suriye'nin başkenti Şam'da saldırganlardan biri, teröristlerden biri Mustafa Duyar Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğine teslim oluyor. Türkiye'ye getiriliyor, İstanbul'a getiriliyor ve tatbikatta saldırının, terör saldırısının nasıl gerçekleştirildiğini bütün detaylarıyla anlatıyor. Benim de biraz önce anlattıklarım onun o tatbikatta söylediklerine dayalı. Hapse giriyor, hapiste bir süre sonra öldürülüyor Karagümrük grubu tarafından. İsmail Akkol ve Fehriye Erdal yurt dışında yaşamaya devam ediyorlar ve uzun yıllar sonra 2016 yılında İsmail Akkol Türkiye'ye girerken Söke'de yakalanıyor. Müebbet hapis cezası alıyor. Fehriye Erdal ise hala yurt dışında, Belçika'da yakalandı ve şu anda Belçika'da hapiste olduğu düşünülüyor. Sabancı suikastının bugün hala aydınlatılamayan çok sayıda karanlık noktasının bulunduğu açık. Bunlardan biri, belki de en önemlisi, Fehriye Erdal'ın saldırıdan 6 ay önce Sabancı Center'da nasıl işe girebildiği. Ve işe girdikten sonra da nasıl olup da 25. katta, yani Sakıp Sabancı ve diğer kardeşlerin çalışma ofislerinin bulunduğu katta servis yapmasına, servise başlamasına izin verildiği. Bu konuda ortaya atılan ve bugün hala tartışılan en önemli iddia referansının Fehriye Erdal'ın Hüseyin Kocadağ olması. Hüseyin Kocadağ kim? 90'lı yıllarda İstanbul'un Emniyet Müdür Yardımcılığını yapmış bir polis şefi. Ama daha da ilginci, bu saldırıdan kısa süre sonra Kasım ayında, 96'nın Kasım ayında, Kasım'ın başında 3 Kasım 1996'da Susurluk'taki meşhur Susurluk kazasında Susurluk skandalının patlamasına yol açan kazada hayatını kaybetmiş olması. O kazada biliyorsunuz Susurluk'ta kamyonun altına giren Mercedes'te Hüseyin Kocadağ ve bu arada Abdullah Çatlı hayatlarını kaybetmişlerdi. Bu kazada ölen Abdullah Çatlı 1970'li yılların ülkücü gençlik liderlerinden, sonra 80'lerde ve 90'larda ismi karanlık olaylara karışmış ve dönemin kumarhaneler kralı Ömer Lütfi Topal'ın öldürülmesinde rol oynadığı, başrol oynadığı iddia edilen kişi. Yani Hüseyin Kocadağ'ın karanlık ilişkilerinin bulunduğu açık. 6 ay önce o eğer Fehriye Erdal'a referans verdiyse Sabancı Center'a girmesinde burada büyük bir soru işaretinin yine bulunduğu açık.
Dediğim gibi Sabancı suikastının arka planı hala tam olarak aydınlatılamadı. Mahkeme iddianamesine göre saldırının talimatını o dönemde hapiste bulunan DHKP-C liderlerinden Ercan Kartal vermişti. Ama bir başka iddia, bugün hala konuşulan bir başka iddiaya göre aslında bu saldırı Sakıp Sabancı'ya bir ders, bir uyarıydı. Neyin dersi, neyin uyarısı? Bu saldırıdan kısa süre önce Sakıp Sabancı Doğu Raporu adlı bir kitap yayınlamıştı. Ve bu kitapta ki o dönem Doğu'da, Güneydoğu'da terörün en azgın olduğu dönemdi ve bu kitapta sadece güvenlik önlemleriyle bu sorunun üstesinden gelinemeyeceği savunuluyordu. Ekonomi tarafında adımlar atılması gerektiği yine savunuluyordu bu kitapta ve bunların neler olması gerektiğine dair bir dizi öneri vardı. Sakıp Sabancı bu kitabı yayınlamış ve tanıtmıştı. Medyada epey de yer bulmuştu ama derin devletin ciddi tepkisini çektiği yine konuşuluyordu. Bu kitabın saldırıdan kısa süre önce yayınlanmasını ve bu arada Fehriye Erdal'ın Sabancı Center'da işe girmesine Susurluk kazasında hayatını kaybeden polis şefi Hüseyin Kocadağ'ın referans olmasını yan yana getirenler bu saldırının aslında sıradan bir saldırı olmadığını, derin devlet tarafından veya kimi odaklar tarafından yönlendirildiğini iddia ettiler. Bu iddia dediğim gibi bugüne kadar kanıtlanamadı. Ama bu yönde bir ifade vardı. Ergenekon soruşturmalarında ifade veren bir eski DHKPC'li gizli tanık ki ismi de daha sonra ortaya çıktı. Gizli tanık İsmet ismiyle ifade vermişti. Sabancı suikastı Kürt raporu için yapıldı demişti. Ama bu ifadenin de daha sonra meşruiyetini kaybeden Ergenekon soruşturmalarında verilmiş olması ve gizli tanıklara da açıkçası pek itibar edemiyor oluşumuz bunun yine bir iddia düzeyinde kalmasına neden oluyor. Bugün hala tam olarak aydınlatılamayan bu saldırının ekonomi tarafında, Sabancı Holding tarafındaki en önemli sonucu Toyota ile ortaklığın bitirilmesi oldu. Toyota'nın distribütörlüğünü Sabancı Holding 1984 yılında almıştı. Ve bunda Özdemir Sabancı'nın, yani Otomotiv Grup Başkanı'nın rolü büyüktü. Özdemir Sabancı ailenin en küçüğüydü. Çok iyi bir eğitim almıştı. Sakıp Sabancı'dan mesela farklı olarak. Tarsus Amerikan Koleji'ni bitirmişti ve İngiltere'ye gitmiş, Manchester Üniversitesi'nde kimya mühendisliği yine eğitimi almıştı. İsviçre'de yine bu işin uzmanlığını yapmıştı. Dönmüştü ve Sasa'nın kuruluşunda, bugün hala Türkiye'nin en önemli petrokimya şirketlerinden biri olan Sasa'nın kuruluşu ve büyümesinde çok önemli roller üstlenmişti. Ardından işte Toyota ile distribütörlük anlaşmasının imzalanmasında yine önemli roller üstlenmişti. Ve 6 yıl sonra da Toyota'yı Japonları Türkiye'ye yatırım yapmaya ikna etme konusunda başrolü üstlenmişti Özdemir Sabancı.
Ve ortaklıkta Sabancı Holding'in payı %50, Toyota'nın %40 ve diğer Japon şirketi Mitsui'nin %10'du. Yani eşit paylarla ortaklığa başlamışlardı 90 yılında. 1990 yılında Adapazarı'nda bugün hala Toyota'nın üretim yaptığı fabrikanın temeli atıldı. Az buz değil, 350 milyon dolarlık bir yatırımdı bu.
Kalitenin tanımı burada değişecek. Kararlıyız. İnsanlarımız yıllardır hak edip de elde edemedikleri kaliteye burada kavuşacak. Artık Türkiye'de gerçekten ileri bir teknolojiyle dünya kalitesinde Corolla üreten bir fabrika var. Toyotasa
Temeli dönemin başbakanı Süleyman Demirel atmıştı ve 1994 yılında üretim başladı. Toyota'nın Adapazarı fabrikasında 95 yılında 21 bin Corolla üretilmişti. Sonraki yıllarda fakat üretim sayısı yavaş yavaş geriledi. Türkiye ekonomisinde ciddi çalkantılar vardı ve Türkiye ekonomisi 2001 krizine koşar adım gidiyordu. Otomotiv tarafında da işler iyi gitmiyordu. Toyota'nın üretimi yavaş yavaş azalıyordu ve 2000 yılının sonunda kriz patladı. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en ağır krizini yaşadı ve o yıllarda da bu arada Toyota'nın üretimi dibe vurdu. 2000 yılında sadece 2862 adet üretim yapabilmişti Toyota'nın fabrikası. Yani çok ama çok düşük bir rakamdı. Sakıp Sabancı da bu arada bundan şikayet etmiş bir konuşmasında ve şöyle demişti. Dünyanın yatırımı robotlarla dolu fabrika duruyor. Bu modern fabrikanın yöneticileri üretimi sıfır diyorsa yangın var demektir. Otomotivde yangın vardı, Toyota fabrikasında yangın vardı ve Türkiye ekonomisinde yangın vardı. Asıl mesele zaten Türkiye ekonomisindeki yangındı ve Sabancı Holding Toyota'daki paylarını satmaya ve çıkmaya karar verdi. Havlu atmıştı. Ama havlu atmasının arkasında Otomotiv Grup Başkanı Özdemir Sabancı'nın hayatta olmamasının da büyük olasılıkla payı büyüktü. Belki de Özdemir Sabancı hayatta olsaydı Sabancı Holding'i kardeşlerini, abilerini Toyota'yla yola devam etmeye ikna edecekti. Sabancı Holding bir süre perakende tarafında devam etti Toyota'yla. Zaten 84'te henüz daha fabrika kurulmadan önce Toyota'nın Türkiye distribütörlüğünü aldığını görmüştük. Onu sürdürdü ama 2009 yılında o işi de, yani Toyota'nın perakende işini de, Türkiye satışlarını da bu sefer Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir şirkete 85 milyon dolara sattı ve çıktı. Bu arada bir süre sonra 2015 yılında da yine Özdemir Sabancı'nın kuruluşunda, büyümesinde ciddi rol oynadığı Sasa'yı da Erdemoğlu ailesine, bu arada o dönemde Merinos halılarıyla bilinen, bugün işte Sasa'yla Türkiye'nin en zenginleri arasına giren Erdemoğlu ailesine komik denebilecek bir tutara sattı. Bugün milyarlarca dolarlık bir değeri var.
100 küsur milyon dolara satmıştı ve Sasa'dan da çıktı. Özdemir Sabancı'nın o saldırıda hayatını kaybetmesi Sabancı Holding'e iki sektöre mal oldu. Bu da işte Özdemir Sabancı ve Sabancı Center suikastının ve sonuçlarının hikayesiydi.